3 dakika siyaset. Ulaşım, denizcilik ve su kaynakları politikamız nedir? Ulaşım, Denizcilik ve Su Kaynakları Bakanlığı kurulacaktır. Kara, demir, deniz ve havayolu birleşik ulaşım planı yapılacak. Ulaşım ve altyapı planları tamamlanacaktır. Karayolu ulaştırmasının azaltılması hedef alınacak, deniz yolcu ve yük taşımacılığı güçlendirilecektir. Deniz çevre koruma, denizcilik teknolojisi, Ar-Ge ve standartizasyon çalışmalarına destek verilecektir. İstihdam sorunu yaşayan gemi personelimizin tüm dünya ticaret filolarında çalışır hale getirilmesi sağlanacaktır. Demiryolu ağı yaygınlaştırılacak, ulusal demiryolu aracı projesi geliştirilecek, tır tren taşımacılığı geliştirilerek limanlarla demiryolu bağlantıları etkin olarak kullanılacaktır. İletişim ve haberleşme altyapısı güçlendirilecektir. Yeraltı ve yerüstü sularımız korunacak, su kaynaklarımız teminat altına alınacaktır. Güneydoğu Anadolu projesine işlerlik kazandırılacaktır. Boğazlara alternatif olacak kanallar işleme konmayacaktır. Sen yoksan biz eksiyiz. Bağımsız Siyaset Partisi'ni beraber kuralım. Biz başladık, sen de katıl. 3 dakika siyaset devam edecek.